Herkese merhaba arkadaşlar. Granny üçün The Twins modunu oynuyoruz bugün. Normalde girelim. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Buraları geçelim. Daha da elimde bir sürü Granny modları var, bir de The Twins. Hep son diyorum ama bitmiyor, buluyorum. Neyse başladık. The Twins'in evine benziyor. Biraz sensitivity'yi arttıralım. Tamam. Bütün kapıyı açmak zorundayız. Arkadaşlar yine Granny önüme çıkmasın da. Sadece bu çığlık atalım. Ya Granny ya. Mutfağa yemek yapmaya mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ikinci gün. Sanki ninemiz gidip mutfakta yemek yapıyormuş gibi önümüze çıktı ya. Neyse direkt alt kata inelim. Daha iyi öyle. Alt katı da göstermiş olayım. Ninemiz işte burada yine. Hep ninemiz oluyor. Dedeye hiç vurulmuyorum. Nineye vurul vuruluyorum hep. Arkadaşlar burası da böyle. Bu kapıyı açmak gerekiyor. Hadi Granny. Sanki ta uzaklardan geliyormuş gibi. Heh. Arkadaşlar fake'imizi atalım. Ninemize. Bravo bize. Neyse ninemize fake'imizi attık. Şimdi kaçıyoruz. The Twins'in kopyası gibi. Çok güzel. Neyse. Bayağı Granny modları geliyor arkadaşlar. Tamam. Bulduk Weapon Key'i. Buradaymış kaç saattir.
Suya bakın. Su da yemyeşil. The Twins oynuyormuş gibi ama oynamıyoruz aslında. Arkadaşlar bunun et adam modu da var. Onu da çekeriz. Hiç sıkıntı değil ve sorun değil. Granny modlarını çok seviyorum. O yüzden çekiyorum. Siz abone olmaya devam edin. Sayenizde iki yüz doksan üç abone oldu. Teşekkür ederim. Bir o ab abone üç yüz olsun. yedi kişi daha katılsın, abone olsun. Bir üç yüze gelelim arkadaşlar. Ya. Üst kat silah alacaktım, dede çıktı önüme arkadaşlar. Dede uyuyor muydun, ne yapıyordun? Neyse. Ya dede ya. Ateş etme. Ateş etme. Orada nasıl vuruyorsun ya? Arkadaşlar ben vursam mermi yetişmeyecek. Hemen dördüncü gün oldu, ben anlamadım ki. Neyse daha dikkatli oynayacağız arkadaşlar. Dede ya. Hem dede hem nine, hem dede hem nine. Bıktık ama. Ben de üst kata çıkmayacağım ya. Sonra çıkarım. Pompalı oraya kadar uzanamaz ki arkadaşlar. Ben ateş etsem Granny'yi bayıltamazdım, vuramazdım yani. Yine şu dede. Dede bıktık. Dede vallahi bıktık senden ya. Bir rahat vermedin. Modu tanıtıyoruz. Sen geliyorsun ya. Burada bütün insanlara mod tanıtıyoruz. Karşımıza çıkıp vuruyorsun ya. Tamam, rahatça geldim odaya.
Yeter ama bayıltacağım. Gel buraya dede. İyi oldu sana. Heh, gel Granny. Ne oldu dede, bozuldun mu? Vuramam sandınız ama vurdum ikinizi de. Ne oldu? Tipe bak ya. <clears throat> Granny tipsiz resmen. Neyse ayıcığı alıp hemen gidiyorum. Granny ayını aldım, niye kızmıyorsun? Ha. Arkadaşlar bayıldığı için kızamıyor. Buradan da hiçbir şey çıkmıyor. Her videoda her şeyin yeri niyeyse aynı. Neyse. Karga ne saklıyor ona da bakacağız. Karga şitkeyi sonra alacağım kargadan. Arkadaşlar. Neyse. Atladım. Slender'ına da böyle işte. Kasanın anahtarını verdi. Bir de kargayı vuracağız. Granny sakın çıkma. İstemiyorum ikinizi de. Şimdi dede alır silahı. Üst kata çıkıp kargayı mı vursam ne yapsam? O zaman kızdırırım ki. Tamam şurada çıkalım. Rahat bıraktı bizi. Dede sinirlendin ama mecbur. Mecbur olacak. Dede bana sinir oldu arkadaşlar. Beni vururken iyiydi dede. Ben de senin karganı vurdum. Ne oldu? Nasıl bir hismiş? Gel de seni de vurayım. Gel. Kendi silahınla vurul.
Dede cezanı çektin mi şimdi? Arkadaşlar pompalıyı alacağım. Çünkü bodruma ineceğim. Oradaki camı kıracağım. Hayret, nine gelmemiş. Ninemiz. Aa, nine de geliyor. Gel ninem. Zaten ben de seni istiyordum. Şu odaya da bakalım arkadaşlar. Tamam, alt kata iniyoruz. Dede iyi oldu. Beni vuruyordu o kadar. Ben de intikam olsun diye. Kablo çıktı, boşver. Dede ya. Yeter ya, bıktım senden. Bir fake atayım da kurtulayım senden, gel. Hı, yeter ya. Arkadaşlar da silah atınca dede alabiliyor. Dedeye verebiliyorsunuz. Gel sana bir fake atalım. Granny'yi de çağıracağım. Allah, tüfeğini almış. Dede. Ne ara aldın sen onu? Arkadaşlar geçtim, tamam. Kurtuldum dededen. Bir de Nine ile uğraş. Nine umarım sesi duyup gelmez. Gelmedi, tamam, harika. Granny bayıldı. Allah. Arkadaşlar üst katta ninemiz. Uzaktan da görmezsin ama. Çok uzak, nasıl görüyorsun Granny? Granny birde ya da Chapter iki oynasak gözün gitmiş. Görmez.
Dede bir. Bir yürü git be. Yürü git. Neyse arkadaşlar. Onlar beni kovalıyor, peşimi bırakmazlar. Dede. Ya dede. Vuramıyorsun işte, ne uğraşıyorsun, git. Yürü git ya. Hala ateş ediyor bak. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı da. Bay bay, görüşürüz.